Biz kitapseverler bazen saatlerce bir kitapla baş başa sessizce okuyup duruyoruz. Uyuyakalır gibi okuyakalıyoruz. Peki sessiz okumak mı daha kıymetli, sesli okumak mı daha kıymetli? Bakın Fatma Bayram bir vaizenin okumalarında okumanın tarihiyle ilgili neler söylemiş. Bir kenara çekilip tek başınıza okumak, insanın öğrenme tarihinin çok yeni bir davranışıdır. Kültür tarihçisi adı lazım değil, Avrupa'da yüksek sesle okumadan sessiz okumaya geçişin on altıncı yüzyılın başlarında gerçekleştiğini söylüyor. Bu tarihe dek okuma sesli yapılan bir eylemmiş. Yalnız kaldığında bile kişi metni yüksek sesle okur, bu yolla anlama ulaşmaya çalışırmış. Kur'an'ın kıraat edilmiş olması için illaki okuyanın okuduğunu işitmesinin şart olması da bu açıdan ilginç bir bağ kuruyor sesli okumanın anlama ulaşmayı kolaylaştırmasıyla. Ez cümle, sessiz okuma, bireyselliğin öne çıkışı, yalnızlığın değerli kılınışıdır. Biraz da sesli okuyalım. Hem kulağımız nasiplensin hem başkaları. Hayırlı okumalar.